Doğum süreci ve emzirme. Dördüncü adım. Amaç ve hedefler. Amaç, travay ve doğum sürecinde emzirmeye destek olacak uygulamaları öğrenmek ve doğum sırasında yapılabilecek destek uygulamalarını açıklamak. 1. Travay ve doğum sürecindeki girişimlerin erken emzirmeye etkisini açıklayabilme. Sezaryen sonrasında emzirmeyi destekleyecek yöntemleri listeleyebilmek. 3. Anne dostu hastane uygulamalarını erken emzirmeye etkisini açıklayabilmek. Dördüncü adım. Doğumdan sonraki ilk bir saat içinde emzirmenin başlatılması için anneye yardımcı olunmalı. Doğumdan hemen sonra en az bir saat anne ile bebeğe erken temas sağlayın. Anneyi bebeğin emmek için ne zaman hazır olduğunu tanımaya teşvik edin. Gerektiğinde yardım sunun. Soru: Hangi uygulamalar bir kadının doğumdan hemen sonra emzirmeyi başlatmasına yardımcı olabilir? Emzirmeyi destekleyen hastane uygulamaları. Travay sırasında anneye destek olacak ve rahatlatacak birinin olması. Sedasyon, sezaryen gibi girişimlerden zorunluluk olmadıkça kaçınmak. Doğumdan hemen sonra bebekle annenin tensel teması. Bebekle annenin bir arada olması. Bebeğin acıkma belirtilerinin keşfedilmesi. Süt artışı için sık emzirme, anne sütü dışında hiçbir sıvının, biberon ve emziğin kullanılmaması, pozisyon ve meme tutuşu önemlidir. Bilgili ve deneyimli bir sağlık çalışanının desteği gereklidir. Her anne emzirebilir ancak yardım gerekebilir. Travay ve doğum sırasında destek, refakatçinin olması, şiddetli ağrı algısını azaltır, hareketliliği cesaretlendirir, stresi azaltır, travayı ve doğumu hızlandırır, tıbbi müdahale gereksinimini azaltır, annenin vücuduna güvenini ve yeteneklerini artırır. Destek aşağıdakileri sağlayabilir. Daha az ağrı kesici ilaç kullanımı bebeğin uyanıklığını artırır. Bebekte hipotermi ve hipoglisemi riskini azaltır. Çünkü bebek daha az stresli olur ve böylece daha az enerji kullanır. Erken ve sık emzirmeyi sağlar. Anne bebek bağlanması daha kolaylaşır. Refakat eden kişi anne, kız kardeş, aile üyesi, bebeğin babası ya da sağlık personeli olabilir. Tramvay ve doğum süresince kadınla devamlı olarak kalmalıdır. Refakatçinin sağladığı tıbbi olmayan destek aşağıdakileri içerir. Travayda yürümek ve hareket etmek için cesaretlendirmek, anneye hafif beslenme ve sıvı sağlamak, ilerlemeye odaklanmasını sağlayarak annenin güvenini oluşturmak, ağrı ve endişeyi yönetebilir kılmak için anneye öneriler sunmak, masaj, el tutma, soğuk bezler sağlamak, olumlu ifadeler kullanmak.
Soru: Hangi uygulamalar anne ve bebeğin erken temasını engelleyebilir? Erken teması ve emzirmeyi engelleyebilecek uygulamalar: Annenin travay ve doğum sırasında yatmasının istenmesi, destek eksikliği, travayın erken zamanlarında yiyecek ve sıvıların kısıtlanması, anne veya bebekte sedasyona sebep olan ağrı kesiciler, epizyotomi, damar yolu, rutin olarak kullanılan diğer müdahaleler, doğumdan sonra bebeği sıkça sarmak, kundaklamak, doğumdan sonra anne ve bebeğin ayrılması. Travay sürecinde ağrı kesici kullanımı. Ağrı kesiciler ilaçlar sunmadan önce ağrıyı hafifletici ilaçsız yöntemler önerin. Travay desteği, yürüyüş ve dolaşmak, masaj, ılık su, sözel ve fiziksel güven verme, parlak ışıkları olmayan ve mümkün olduğunca az insanın bulunduğu sessiz ortam, travayda ve doğumda annenin tercih ettiği pozisyonda bulunabilmesi. Ağrı kesici kullanımı aşağıdaki riskleri artırabilir. Daha uzun travay, operatif müdahaleler, erken teması ve emzirmeyi geciktirmesi, doğumdan sonra anne ve bebeğin ayrılması, uykulu zor uyanan bebekler, emme refleksinin azalması, süt alımının azalması, bebekte sarılık, hipoglisemi ve düşük kilo alma riskini artırır. Travay sürecinde hafif yiyecekler ve sıvılar. Travay ve doğum zorlu bir süreç olduğu için kadının enerjiye gereksinimi vardır. Düşük riskli kadınlarda travayda rutin kısıtlamanın faydalı olduğuna dair bir kanıt bulunmamaktadır. Yiyecek ve sıvının kısıtlanması travaydaki kadın için sıkıntı verici olabilir. Doğumdaki kadınlar için intravenöz sıvıların sadece açık bir tıbbi endikasyon için kullanılması gerekir. 2. Erken temas. Erken temas. Her anne ve sağlıklı bebek arasında kesintisiz sakin bir erken temas sağlayın. Kordon klemplenmeden önce veya doğumdan sonraki ilk birkaç dakika içinde derhal başlayın. Bu erken temasın doğumdan sonra en az bir saat devam etmesini sağlayın. Bebeğin doğumdan bir saat sonra emzirilememesi durumunda erken temasın daha uzun süre yapılması önerilir. 2. Erken temas. Erken temasın anne ve bebek için yararları. Anne ve bebeği sakinleştirir. Bebeğin ağlamasını azaltır. Annenin vücut ısısı ile bebeği sıcak tutar. Bebekte metabolik adaptasyon ve kan şekerinin stabilizasyonuna yardımcı olur. Bebeğin annesinin normal vücut florası ile kolonize olmasını sağlar. İlk 2 saat içinde bebek uyanık olduğu için anne ile bebeğin birbirine bağlanmasını kolaylaştırır. Bebeğin memeyi bulmasına ve kendi kendine yerleşmesine izin verir.
Soru: Doğumdan sonra hangi rutin uygulamalar erken ten tene temasın sağlanmasını önler? Bu engeller nasıl aşılabilir? Erken ten tene temasın önündeki engeller: bebeğin üşüyeceği konusunda endişeler, bebeğin muayene edilmesinin gerekmesi, anneye cerrahi dikiş yapılıyor olması, bebeğin yıkanmasının gerekmesi, doğum odasında sağlık personelinin yoğun olması, hiçbir personelin anne ve bebekle kalamayacak olması, bebeğin uyanık olmaması, annenin yorgun olması, annenin bebeğini tutmak istememesi. İkizlerde ilk bebek için ikinci doğumun başlamasına kadar erken ten tene temas sağlanabilir. Erken temasın başladığı ve bittiği zaman kayıt edilmelidir. Emzirmeye başlamak için yardımcı olmak. Ten tene temasla bebek annesinin göğsü üzerindeyken memenin kokusu onu meme ucuna doğru hareket etmeye teşvik edecektir. Beslenme öncesi davranışlar ve ipuçlarını tanımada anneye yardım edilmesi. Kısa bir dinlenme, ellerini ağzına götürme ve emme hareketleri yapma, sesler çıkarma ve eliyle meme ucuna dokunma, bir hedef gibi memenin kahverengi bölgesine odaklanma, memeye doğru hareket etme ve aranma, meme ucunu bulma ve ağzını genişçe açarak tutma. İlk emzirme gerçekleşirken anne ve bebek üzerinde baskı olmamalıdır. Emmenin ne kadar sürdüğü, bebeğin ne kadar iyi yerleştiği, bebeğin ne kadar kolostrum aldığı üzerinde çok da durulmamalı. İlk emzirme beslenmeye başlamaktan çok memeye alışmak olarak düşünülmelidir. Sağlık çalışanının emzirmenin başlatılmasındaki rolü, zaman tanımak ve sakin bir ortam sağlamak, rahat bir pozisyon bulmak için anneye yardım etmek, bebeğin uyanması ve aranması gibi olumlu davranışlarına dikkat çekmek, annenin özgüvenini desteklemek, bebeği memeye itmek ya da ağzına memeyi yerleştirmekten kaçınmak. Sezaryen doğumda anneye ve bebeğe yardım. Pınar'ın bebeği doğar. Bir erkek bebek. 4 hafta erken doğduğu için küçük ama solunumu dengelidir. Erken ten tene teması için Pınar'a verilir. Bu onun solunumuna ve sıcaklığına yardımcı olacaktır. Soru: Pınar ve bebeğini emzirmeye başlatmaları için sezaryenden sonra nasıl yardım edersiniz? Sezaryen doğumun anne üzerindeki etkileri. Anne, stres ve korku, IV damar yolu ve idrar sondası takılması, doğumdan önce ve sonra sıvı ve katı sınırlaması nedeniyle enerji kaybı, analjezi ve anestezi nedeniyle anne bebeğin etkilenmesi, laktasyon hormonları, oksitosin ve prolaktin düzeyinde değişim, enfeksiyon ve kanama riskinin artışı, bebekten ayrı kalma, normal doğum olmadığı için başarısızlık endişesi yaşayabilir. Sezaryen doğumun bebek üzerindeki etkileri. Bebekte emzirme gecikebilir, emzirilemeyebilir, solunum sorunu artabilir, anneden geçen ilaçlar nedeniyle sedatize olabilir, erken temas olasılığı daha az olabilir, takviye besin alma olasılığı artar, emzirmeyi sınırlandırması riski artar.
Sezaryen olan annede emzirme pozisyonu. Damar yolu varsa bebeği uygun şekilde yerleştirin. Anneyi yan tarafına döndürerek yatırın. Bu pozisyon ilk saatlerde ağrıyı önlemeye ve emzirmeye yardımcı olur. Bebeği annenin vücuduna paralel olacak şekilde uzatarak ya da anne doğrulabiliyorsa insizyon yerini koruyacak şekilde yastık ile destekleyerek emzirmesini sağlayın. Otururken dizlerinin altına veya yatarken sırtına ve dizlerinin üstüne yastık gibi bir destek yerleştirin. 5. Anne dostu hastane uygulamalarının erken emzirmeye etkisi. Anne dostu hastane uygulamaları, doğum hizmetlerinin anne ve bebek odaklı olmasını amaçlar. Bebek dostu hastane kriterlerine uymalı, kanıta dayalı uygulamalar temel alınmalı. Travayda ve doğumda anne birebir desteklenmeli. Doğum pozisyonu annenin hareketlerinde kısıtlama olmaması, doğumdan hemen sonra erken ten tene temasına yardım eder. Özet: Doğumdan hemen sonra en az 1 saat veya bebeğe ten tene temas sağlayın ve anneleri bebeklerinin emmeye ne zaman hazır olduklarını tanımaya teşvik edin. Gerektiğinde yardım sunun. Anneye destekleyici uygulamalar sunulmalıdır. Erken temas ve emzirmeye yardım sezaryen sonrası da rutin bir uygulama olabilir. Teşekkürler.